Merhabalar sevgili arkadaşlar, Marifetli Kankiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil sesini de aktif hale getirirseniz bir sonraki videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere ütüsü çok kolay, örmesi de çok keyifli, sıralı güzel bir model anlatımını yapmak istiyorum inşallah. Modelimiz iki seferde tamamlanıyor hanımlar. Ben modelimizde altı milimlik pul kullandım. İsterseniz inci kullanabilirsiniz, isterseniz hürrem boncuk kullanabilirsiniz, isterseniz kum boncuk kullanabilirsiniz. Ee, arzu ve isteğinize bağlı. Evinizde hangi malzemeniz varsa değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Modelimiz iki seferden oluşuyor. İlk seferimiz örümcekli. Ee, çok da keyif alarak örmüş olduğum bir model. Daha önce ben bunu çok önceden örmüştüm. Ee, ama ucuna hürrem boncuk koymuştum. Bugün pul koyarak modelimi sizlere göstermek istiyorum. Öncelikle kullanmış olduğum tonum hanımlar mavinin tonu ve çok tatlı böyle hoş bir e, ton. Bakın parlament mavisi gibi de duruyor. Böyle petrol mavisinin e, açık tonu da duruyor hanımlar. Bayağı böyle petrol mavisinin bayağı bir açık ton olduğunu düşünün. Pullarımız kenarı deliktir. altı milimliktir. Ütüye dayanıklıdır. Ütüledim de ben bundan daha önce modeli yapmıştım zaten hanımlar. Ütüye dayanıklı olduğundan eminim. Ama siz bir pulunuzu ilk defa yapıyorsanız şöyle birazcık örüp ütüye dayanıklı mı değil mi, eriyor mu ne, kalitesini kontrol ettikten sonra modelinizi ilerletin. En azından örmüş olduğunuz emeğiniz çöp olmasın hanımlar. Yazmam beyaz yazma, Reyyan'ın beyaz yazması. Beyaz renkli iplerde de biraz sıkıntı biliyorsunuz. Ee, her ip böyle beyaz ve siyahtaki ip ipleri böyle hani bu sorun beyaz ve siyahta yaşanıyor hanımlar. Ee, siyah rengimde yabalının siyahını kullan, e, kaplanın siyahını çok çok beğeniyorum. Bütün markaları denedim. Beyazı da yine bütün markaları denedim. Leylak markanın beyazında karar kıldım. Gerçekten Leylak markanın beyazı çok en çok beğenmiş olduğum beyazlardan bir tanesi. Tığım yirmi bir numaralı tulip tığı. Mod şeyde alt zeminimize bu şekilde iki zincirle tığladım hanımlar. Çok sık batmadım. Çok sık batarsanız da olur. Onun e, nasıl olduğunu modeli yaparken söyleyeceğim. Sık olursa nasıl yapmanız gerekiyor. Alt tığlamanız seyrekse nasıl yapmanız gerekiyor. Modelin sonunda onu sizlere anlatacağım. Şimdi hemen modelime başlamak istiyorum hanımlar. Şöyle ipimi aldım, tığıma sabitliyorum. Bir tur dönzerdim, bir zincir daha çektim. Şöyle başlayacak, hep beraber başlayalım modelimizi. Başlayacak olduğum tığ battı içinden bu şekilde giriş yaptım. Buradan girişimi yaptım hanımlar. Orta boyda bir örümcek yapıyorum. Ne çok büyük ne de çok küçük. Sıradaki tığ battıdan giriş yapıyorum. Yine orta boyda bir örümcek yaptım. Şöyle sıradaki tığ battımdan giriş yaptım.
Şöyle orta boyda bir örümcek yapıyorum. Sıradaki tığ battığımdan giriş yapıyorum. Alt sıramız bu şekilde çok kolay ilerliyor. Üst sırasında örmesi bir o kadar keyifli hanımlar. Bu şekilde örümceğimizle devam ediyoruz. Köşelere geldiğimizde hanımlar normalde her tığ battı içine bir işlem yapıyoruz. Sırasıyla teker teker batarak gidiyoruz. Köşesine geldiğimizde, pardon zincir çekmiyordum. Zincir çekseniz de olur ama ben çekmedim hanımlar. Örümceğimi yaptım ve sıradakinden bu şekilde ilerliyorum. Köşe kısmına geldiğinizde üç dört tane tığlama içinden iki işlem yaparsanız köşeniz gerdirmez düzgün olur hanımlar. Daha tok ve hoş durur. Ne yapıyoruz? Köşelerimizi dönerken üç veya dört tane tığ battı içine iki işlem yapıyoruz. Bu şekilde örümceklerimizle devam ediyorum. Bir tane daha yapalım. Üst kısmını da hemen göstereceğim. E, ve ben modelimi kamera arkasında ilerleteceğim, ütüleyeceğim ve sizlere göstereceğim hanımlar. Alt sıramız bu şekilde ilerliyor. Bakın. Sadece örümcekten oluşan alt zeminimiz. Şimdi hemen ikinci sıramıza geçmek istiyorum. İkinci sırama da geçerken ipimi farklı kırmadım hanımlar. Farklı yani başka ipim vardı. Ondan ikinci yani ikinci kısmına da başlıyorum. Çünkü bunu ben ilerleteceğim. İlerlemiş halini sizlere göstereceğim için. İpimi bu şekilde tığıma sabitledikten sonra arkadaşlar bakın örümceğin bana düşen iki telinden bu şekilde toparladım. Bakın örümceğimin bana düşen iki kısmından toparladım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir mil üstü alıyorum. bir, iki. iki tane örümceğimi tekrar toparladım. Bir kapattım. Sonra iki, sonra iki. İlmeği gördüğünüz gibi çok uzatmadım. Pullarımızı ipe dizmemize gerek yok. Tek tek alıp örmek zor gelmiyor arkadaşlar. Buradan hemen pulumuzu alıyoruz. Bu şekilde pulumu sabitledim. İpimle tığımın arasından arkaya attım ve kapattım. Buradaki ilmeğime bir, iki, üç, dört. dört tane dolgumu yaptım. Yine şuradaki örümceğin içinden giriş yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir mil üstü alıyorum. bir, iki. Buradaki örümcekleri hanımlar, modeliniz geniş düşsün istiyorsanız, modeliniz geniş düşsün istiyorsanız, e, örümcekleri uzun dar düşsün istiyorsanız kısa bırakabilirsiniz. Bir kapattım. Sonra iki, sonra iki ilmeğimi oluşturdum.
Ve pulumu aldım. Bu şekilde kapatıyorum. Pulumu arkaya attım. İpimle tığımın arasından arkaya attım. bir, iki, üç, dört. dört tane dolguyu yaptım ve buradan yine pulumun için şeyin örümceğin içinden sabitledim. Şimdi hanımlar, ben alt kısmım çok tığlamam çok aşırı sık değil. iki tane örümcek topladım ama siz tığlamanızı çok sık yaparsanız üç tane örümcek toplayabilirsiniz. bir, iki, üç zincir çektim. Bir milüstü alıyorum. bir, iki tane örümceğimi çektim. Bir kapattım. Sonra iki, sonra iki tamamladım. Ve pulumu aldım. Bu şekilde kapattım. İpimle tığımın arasından pulumu arkaya atıyorum ve kapattım. bir, iki, üç, dört. Çok fazla dolgu olmasın burada. Kaba durmasın. Modelin kibarlığını bozar. Çok dolguyu fazla yaparsanız. üç zincir çekiyorum. Bir milüstü aldım. Bakın bir, iki örümceğimi topladım. Önce bir kapattım. Sonra iki, sonra iki. Modeli inanın ütüsü çok kolay. Ütülemeden bile kalıp gibi de duran bir model. Ben şimdi modelimi birazcık ilerletip sizlere ütülenmiş halini göstermek istiyorum. Hanımlar, ben şimdi modelimi şöyle gördüğünüz gibi ilerlettim ve ütüledim. Ütülü halinde sizlere göstermek istiyorum. Ütülerken hanımlar örümce, örümcekli olduğu için çok baskın ütü vurup örümcekleri uzatmayın. Böyle çok naif bir ütü vurmanız bile oyayı kalıp gibi bir hale sokuyor. Bugünkü modelimiz de bu şekilde. Ben modeli çok beğendim. Sizlerin de beğeneceğini umut ederek modelimin anlatmak istedim arkadaşlar. Şöyle harika bir model olduğunu düşünüyorum. Hem sıralı hem ütüsü çok kolay. Gördüğünüz gibi pullarımda da kesinlikle hiçbir deforme olma yok. Şöyle hem el tersini hem de yüzünü gösterebilirim. Kesinlikle hiçbir deforme olmadı pullarımda. Ama dediğim gibi sizler de pulu ilk defa o pulu kullanıyorsanız böyle hafif ya da hiç örmeden pulunuzu bir bezin üstüne koyup ütü değdirebilirsiniz. Bakarsınız dayanıklı mı değil mi, ona göre ilerlersiniz. Çünkü ben ilk defa denemiş olduğum pulları o şekilde yapıyorum. Bugünkü modelimiz de bu şekilde. Beğeni ve yorumlarınıza desteklerinizi bekliyorum hanımlar. Bir başka videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.